Doğru gidelim. Şimdi biz bir film izlerken bir değil bir sürü karakter görüyoruz ama bunu yazan tek kişi. Bu kadar çok karakteri oluşturmak, bu kadar çok karaktere kimlik kazandırmak ne menen bir iş?
Evet. Ee, çok zor. Ee, yani karakteri, şimdi iyi bir karakter oluşturduğunuzda e, o sizinle mücadele etmeye başlar. Başlamalı. Çünkü bir yerden sonra kendi e, hikayesinin e, kahramanı olarak yazarla da e, kendini ondan ayırıp e, orada kendi kararlarını almalı, yazarı da şaşırtmalı. Şimdi böyle bir karakteri tasarlamak için e, bir kere e, bir şey, nasıl söyleyeyim, e, e, formülleri işletip o hikayenin yararına bir karakter e, düşünerek başlamamak gerekiyor. E, ve onu onu e, onun onu o buluş o karakterle buluştuğun an hikaye neyse, diyelim ki e, kırk beş yaşında ondan sonra e, serseri bir adam, alkolik. Şimdi böyle böyle bir hikayede böyle bir karakterle, ama onun neden alkolik olduğu, ondan sonra e, alkolik olmadan önceki normal halinde nasıl biriydi? E, ve e, basitçe şeyden bahsetmiyorum. İşte bunu severdi, şunu yerdiden bahsetmiyorum. Çok daha derin, insanın hayatındaki kararlarını etkileyen e, o derin karakter özünden bahsediyorum. Ve e, o yara onunla ilgili nedir? Ondan sonra e, bu karakterin sonrasında onu giydirmeye başlıyorsun. Yani bunları koyduktan sonra bir, o sebepleri buldunuz. Sonra o sebeplerle birlikte e, eğer hikayenizde gerekiyorsa mesela e, bir bölgenin insanı mı? Orada nasıl konuşuluyor? Nasıl bir hayat yaşamış olabilir ondan sonra çocukluğu? Bunları bu arada bu kadar düşünmek gerekiyor ve kendiniz için yazmanız gerekiyor. Fakat ben oyunculara karakter analizi vermekten yana değilim. Genellikle de ben, e, benim e, senaryolardan e, alabiliyorlardı onu. Bundan da mutlu oluyorum. Çünkü o zaman onları konuşturduğunuz zaman karakterleri e, bitirdiğinizde, nasıl ki bir roman bitirdiğinizde oradaki karakteri artık tanıyorsunuz. E, ve romanın ön sözünde bu adam böyledir diye anlatmıyor. Onu kendi hayalinizde canlandırmaya başlıyorsunuz ve sonra e, bittiği zaman arkadaşınız oluyor sizin belki ya da korktuğunuz birisi oluyor. E, dolayısıyla e, bir yazar olarak da bir yerden sonra ben karakterin e, buna bu aşamaya geçebilmesi için özen gösteriyorum. E, bu anlamda hani bunu da oturup açık söylemek gerekirse e, tecrübe etmeden, insanları tanımadan ya da işte e, araştırmadan, oturup e, her şeyi kulak kabartmadan, bir otobüs durağında birisi birisiyle konuşuyorsa ne diyor diye böyle sinsice dinlemeden de olmuyor açıkçası.
Evet. Ve
Oturduğun yerden üretemiyorsun.
Ve bir yandan da aslında şöyle bir şeyden bahsediyoruz. Şimdi sen anlatırken hep bir karakterin üzerinden gittin ama bir filmin içinde binlerce karakter var.
Tabii. <clears throat> Bir
Yani beş altı başrolün olduğu filmler var artık. Daha fazla olduğu filmler var.
Tabii.
Yan karakterler var. Gerçekten çok zor bir iş. Ama işin en zor tarafı bu karakterleri oluşturmak mı yoksa diyalog yazmak mı? Çünkü kulağıma çalınan bilgi hep benim diyalog yazmanın senaryonun en zor tarafı olduğunu söyler.
Evet, kesinlikle öyle. Ee, karakterleri oluşturmak, şimdi bir sürü karakter oluşturabilirsiniz aynı anda. on tane, on beş tane, sonra beş tanesini kullanmazsınız belki ondan sonra. E, çünkü ben zaten senaryonun içindeki e, her şeyin, bütün hikayenin geneline hizmet etmesi gerekir. En küçük ayrıntının bile. E, orada işi yoksa o olmamalı. Yani kesip atılmalı. Şimdi diyelim ki bu karakterler e, oluşturdunuz. En zoru onlarla ne yapacaksınız? Varlar artık. Hadi bakalım buyurun, şizofren bir durumun içindesiniz. Var bir sürü etraf, oda dolu şu an mesela. Ama ne yapacağız biz sizle? Şimdi bu hikaye gidecek. Senle başlasak o ondan sonra senin hikayen bitemeden film bitecek. Ama benim burada bunu anlatmam lazım. Şimdi sen bu sahneye geldin. Başka bir derdin var da bu sahnenin e, ana objektifi sen değilsin mesela. Şimdi dolayısıyla e, bir yerden sonra da sen konuşuyorsun, ben konuşuyorum, o konuşuyor, kim konuşuyor belli değil. Diyalogların hepinizin ayrı şeyleri olması lazım. E, ve oturup e, ya benim kendimce yaptığım şey şu, mutlaka ki e, diyalogları sahneyi yazmadan önce, yani karakteri tanıyorum. Artık onları iyice arkadaşlarım oluyor. E, ondan sonra onlarla o şey sahnenin içine giriyorum. O, o sahnenin içinde e, kendimce bir odanın içinde e, pozisyonlarını belirleyip konuşmaya başladım. Dışarıdan deli gibi oluyor ama.
Bir köşeye GoPro çekip şu anları kaydetsek eminim çok deli görüntü.
Ko- Olabilir yani şey gibi.
Yani.
Yalnız oluyorum o yüzden bu aşamada mutlaka. E, çünkü gerçekten fiziksel olarak koltuktan kalkıp karşı koltuğa geçiyorum. Çünkü bazen onu yaptığı, ya, örnek vereyim şimdi, e, bu virüs yüzünden duran projelerden bir tanesinde çok kitlendim senaryonun. O, çok önemli bir yerinde. Bir, bir kötü karakter var. Yani adam o kadar e, mükemmel bir kötü olmuş ki şeyi yok, açığı yok.
Ondan sonra şey, yani ama açığı olmalı, gidemiyor hikaye. Yani dönüyorum, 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 olmuyor. Sonra onun e, yani şimdi ben protagonist tarafım, yani kahraman tarafındayım, anti kahraman tarafından bir şeyi görmem lazım, keşfetmem, keşfedilmesi lazım. Olmuyor, olmuyor. Sonra gittim o, o sahne, onun, onun yazdığım sahnenin içinde ki oynamaya başladım. Aksesuarlarıyla birlikte. Sonra elimde istemsiz bir şey gelmiş. Bir, bir obje. Şimdi söylersem çok şey olacak yani. E, spoiler olacak ama o objeyle oynarken, o sahne, gerçekte yok, elimde varmış gibi oynarken fark ettim ki e, ondan bir ipucu yakalayabilirim. O ana kadar bilmiyordum bunu yani. Ve bir ay sürdü bu. Ee, yani her projede bu şansın olmayabilir fakat e, yani normalde böyle, yani bu, bu benim yöntemlerim. Tabii ki başkaları başka türlü yapıyor olabilir.
O kadar güzel anlattın ki, o kadar bir de yaşattın ki bize bu anı. Gerçekten o çıkmazın içinde olabilmek için bile yazmaya değer gibi bir fikir oluştu benim kafamda.
Bir de yani zaten o yazdığım hikayenin içinde biz dönemse inanılmaz yani daha yeni bir dönem senaryosu bitirdim. Yine virüs sağ olsun durduk. Ee, hani elli yediler falan senesi.
Güzel.
Orada yaşıyorsun işte yani o karakterlerle. Etraf bir anda dünya, dünya böyle daha sepya bir dünya oluyor. Öyle görüyorsun her şeyi.
Bir edebiyat insanı olsa da yazmaksa konu, e, Ahmet abi, Ahmet Ümit aklıma geldi. Bir gün anlattı, e, bir yere gidiyor. Şimdi çok isim vermeyeceğim. E, oturuyor ve bir anda başkomiser Nevzat gibi davrandığını hissediyor etrafa karşı. Ve dehşete düşüp eve kaçıyor. Yani kendi anlattı. Bir gün belki bu programa katılır ve burada da anlatır. E, o kadar iyi anlıyorum ne demek istediğini ve o kadar iştahlandırıcı bir şey ki bu yazmayı.
Evet.
Bence şahane. Peki.